Evet, bu şekilde köşeye kadar geldik. Burası köşe oluyor. Köşeye kadar geldik. İkili kapatarak diğer köşeleri de aynı şekilde köşe yapacağız. Şöyle de göstereyim. Oraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan köşeye buraya tekrar. Bu şekilde ikili kapatıyorum ve devam ediyorum. Köşeyi yaptıktan sonra buraya bir tane, hemen yan tarafa diğer kenara dönmüş oluyoruz. İkili kapatıyorum. Evet, bu şekilde köşe yapıyoruz. Eğer bir üst sıraya daha çıkacaksanız buraya kadar ikili kapatıp tekrar bu yapmış olduğumuz köşenin aynısından buraya yapıyoruz. Şimdi ikili kapatarak devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Köşeleri yaptıktan sonra buraya bir ve yan tarafa. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna gelelim. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. Diğer köşeleri de aynı şekilde yaptıktan sonra sıra sonuna gelmek üzereyiz. Birlikte örelim. Buraya bir tane, hemen buraya başlangıç fıstığı var burada. Buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane ve başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum ikinciyi. Bu şekilde ikisini kapatarak ikinci sıramın da sonuna geldim. Bir üst sıraya da yine aynı şekilde buradan devam ederek bir tane yapıp kapatarak tekrar bir, yan tarafa bir diye ikili kapatarak devam edebilirsiniz. Ama benim için bu kadar yeterli. Kenarında yapacağım için e, lifimin boyutu büyüyecek. Ters çevirdim. dört zincirli iki tane fıstık geriye gittim. Hemen köşeyi de göstermek istiyorum size. Şimdi şurası köşe oluyor. Köşede iki tane fıstık var. bir ve iki. Köşeyi de hemen göstermek için bir tane yapıp kapatıyorum. Evet, kenarıyla devam ediyoruz. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Aslında ikili kapatarak devam ediyoruz. Tek farkı bu şekilde fıstık yapıp kapatmak, detay olarak kenar oyası olarak bunu yapacağım. Buraya bir tane, hemen yan tarafa.
İkili kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane kapatıyorum. üç zincir, bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, köşeye geldim. Buraya da yine ikili kapatıyorum. Tekrar fıstık yapıp kapatalım. üç zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde köşeye kadar ikili kapatarak ve buradaki tomurcukları yaparak geldik. Şimdi burada köşe çalışması yapacağız. Buraya dikkat edelim. Bir tane yapıp kapattım, bir zincir. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki tane üst üste. üç zincir. Bir aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane köşeye, buradaki köşeye tekrar bu şekilde ikili kapatıyorum. Ve buradan tekrar bir tane yapıp kapatıyorum. üç zincir, bu aşağıya sabitliyorum. Evet, köşeleri aynı bu gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Diğer köşelere de aynı işlemi yapacağız ve ikili kapatarak devam ediyorum. Buraya bir, yan tarafa. Evet, aynı işlemlere devam ediyoruz. Tekrar tomurcuk yapıp kapatacağız. Buradaki işlemlerin aynısını yapacağız. Diğer köşeye gelince de böyle köşe yapmayı unutmayalım. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Aynı köşeleri gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım buraları. Ve sıra sonuna gelelim. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Gayet kullanışlı ve güzel bir model oldu. Boyut olarak da ideal oldu. Daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz modeli. Gösterdiğim yöntemle harika yumuşacık bir model oldu. Sıra sonunu birlikte yapacağız.
Evet, şimdi sıra sonunu yapalım birlikte. Şimdi buraya üçlü kapatacağız. Buraya bir tane, hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum. Başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, sıra sonum böyle. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, bunu kapatıyorum. üç zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, ipimizi keseceğiz. Bu şekilde oluyor. Sıra sonu gayet düzgün duruyor modelimiz. Evet, modelim bu şekildeydi. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Tasarım bana ait bir modeldi. Gayet kullanışlı oldu. Çeyizlere yakışacak harika bir model oldu. Gündelik kullanıma da uygun bir model. Modelim böyleydi. Şöyle çevirelim. Bu şekilde yumuşacık bir model oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.